Evet arkadaşlar, şimdi kalktım. O herkes işe gidiyorlar. Vay vay vay. İşte şimdi aşağı ineceğiz kahvaltıya abimle. Abi de çıkmış dışarıya. Ha. İşte bakalım. Aşağı tarafta bir kahvaltı yapalım. Buranın sınırsız kahvaltısı var. Çok güzel bir yermiş burası. Ee, vallahi hiç adını da şimdi hatırlayamıyorum ama neyse tamam. Adliyeye doğru ilerlemekteyim. Adliyeden as, e, adli sicil kaydımı çıkartacağım. Adli sicil kaydımı da işte ile beraber e, eski okuluma başvuracağım. Şu an Guangzhou'daki bütün okullar e, adli sicil kaydı istemekte başvurular için. O yüzden adli sicil kaydı şart şu an. Çıkalım bakalım. Çok rüzgar esiyor biraz, zaten kapatmam lazım. Sizde gürültü olmasın. Oraya eğitimi devam ederiz.
Love me when love me when
Arkadaşlar hava inanılmaz güzel. Kesinlikle Türkiye'nin havası on kat daha içinden. Ama yine de çevre faktörü de önemli bir etki bunun için. Ama güzel Türkiye.
me when
Hem Nazi olup hem nasıl milliyetçi olunuyor onu anlayamadım ama.
love me when love me. Oh, I need someone to love me. Oh, I need someone to love
Evet, şimdi Kanyon A V M'nin önüne geldim. Buraya Afgan abi gelecek birazdan. Abi gelecek işte, bakalım onunla bir denk gelmeye çalışacağız. Gelince zaten çekerim size. Bakınıyorum etrafa şimdi. Evet, şimdi tam birinci gözden Afgan abinin stüdyosundayız. Wow.
Oha, vlog mu çekiyor?
Evet.
Oğlum çok çirkinim.
<laughs> Her zaman ben vlog, <laughs> benim vlog hiç kapanmadı ki.
<laughs> Çok çok çirkinim. <clears throat> Ha böyle duruyor.
Yok abi, estağfurullah. Makyajsız Afgan aslan.
<laughs> Makyajsız.
<laughs> Direkt başlık bu ama makyajsız yakaladım falan.
Sorma ya. O- Oğlum ya sorma. Dur dur, burada ne var? Giz, gizleyeyim ben, saklayayım şuraları.
Allah, stüdyo efsane ya. Sanıza kamera, oh ışık.
Şunu hafifçe kısayım, daha rahat güzel görüntü al.
Aynen.
Hah.
Kamerası falan, uf. Biliyorsunuz şöyle en güzel açıdan. Wow.
Evet.
Nice videolar abi ya. Güle güle kullan odanı. Evet, şimdi Afgan abiyle geldik. Hamburgerler yiyoruz. Ne yapıyorsun abi?
Yemek yiyorum. Açım şu an.
Yemek aç. Çok.
Evet.
<laughs>
Hamburger de güzelmiş değil mi?
Aynen abi, vallahi daha yiyemedim ya.
Vallahi bu mekanın en güzel tarafı ne abi?
Ama hoş gözüküyor.
Şu içecekler var ya.
Aynen, sınırsız ve ücretsiz.
Ücretsiz, sınırsız.
Biz burada karnımızı suyla doyuruyoruz.
Evet, şu bardak elinizde olduğu sürece içebilirsiniz.
<laughs> Aynen. Bakalım, yuvarlayalım. Ama bunu ben tatmak istiyorum harbiden. Ondan sizden müsaade istiyorum. Buna ay, kapat hamburger. Tamam, buradan devam edelim. Evet, ofise doğru ilerliyoruz.
Evet, ofis Levent tarafında.
Levent tarafında ama yerini söylemiyoruz.
Çok gizli, çok bir...
Çok gizli, yer altında.
Evet, evet.
M I T şeyi gibi.
Radara düşüyorsun. Uydudan görmeyiniz diye.
Aynen aynen.
me.
Oh, I need someone to love me. Oh, I need someone to love.
Evet, burası bizim ofisin oturma alanıymış herhalde.
Evet.
Oo, çok şekil lan. Görüyorsunuz lan, MacBook var. Woohoo! Vay.
Evet, açtık.
Evet, görüyorsunuz. Ofiste böyle görüyorsunuz. Bunlardan var.
Biraz da takılmalık ya.
Efso. Ha. <laughs> Evet, görüyorsun. <laughs> Uyuyan Afgan nasıl? Maç maç manzaralı.
Çok zevkli orası.
Love me when love me when
Evet, Afgan abiyle şimdi ofisten çıkıyoruz. Emre abi de orada çalışıyor. Göstereyim Emre abi.
Evet. Bulanık bulanık her tarafı gösteriyorsun.
Evet, evet, bulanık lan. Dur, şunu bir dakika dur. Şöyle. Evet, gel sen de kanka, gel sen de.
Islandı mı?
Evet, Alper de burada.
Evet.
Evet, burada takıldık şimdi. Çok fena takılırız.
<laughs> Çok aşırı takıldık yani. Acayip takıldık buralarda.
Aynen, çok fena.
Mükemmel, çok eğlendik.
Çok takılıyız şu an.
O bay- harika eğlendik orada.
Çok eğlenceli.
<laughs>
Orada burada beleş sıcak çikolatalar var. Emre abi teşekkür ederiz. Beleş çikolatalar için. <laughs>
Adam çekirge böcek yemekten. Evet.
Evet, bize çekirge suyu var. <laughs>
Pilavcı mekanım abi. Ben burada sürekli pilav yiyorum. Çok güzeldir buranın pilavı.
Evet, pilavcıya geldik.
Evet. Evet.
Evet, biz pilav yemeye. Evet, oturduk biz yemeye başladık.
Evet.
Afgan abi nasıl?
Ben burada her zaman Starbucks'a oturduğum zamanlar çekiyorum da ben Starbucks sevdiğim kadar bak buradaki pilavcıyı da seviyorum.
Evet.
Çok güzel.
Tamam, sağ olasın abi. Teşekkür ederim abi.
<laughs> Ben daha yeni başlıyorum.
Sen yedin mi? Vah. Tat bakalım, dene, deneyişini izleyelim.
Ben...
Lan dur, daha yeni yedin.
Allah Allah. İlla yutmak mı gerekiyor?
Evet.
Tadı güzel bir kere. <laughs>
<laughs> Şaka bir, aynen, güzel güzel.
Güzel.
Ben benimki nerede?
Seninki de
Benimki burada arkadaşlar. Bir kaşıkta yarısını indirdim. Her türlü. İndiriyoruz yani. <laughs> Bu arada teşekkürler size de.
<laughs> Allah.
Evet sevgili P C derslerim takipçileri, bugün sizlerle Photoshop'ta ne yapılmaz onun videoları çekeceğiz. Arkadaşlar Photoshop'tan anlamıyorsanız hiçbir şey yapılmaz. O yüzden bu videoyu beğendiyseniz şimdi alttan like'ınızı bırakmayı unutmayın. Lütfen. Çok büyük lan. <laughs> Çok büyük. Arkadaşlar burada çok acayip bir muhabbet dönüyor. Ne muhabbeti dönüyor burada beyler ya?
Abi beyin fırtınası.
Evet, beyin fırtınası yarattık burada.
Beyinler uçuyor şu an.
E, görüyor Pidecinin önünde beyin fırtınası yarattık.
Evet. Ramazan ayında. Saça dökersen ne olur?
Saça dökersen ne olur? Abi, ne olur saça?
Evet. Binden abonem vardı, şu an iki yüze düştü. <laughs>
Biz çıktık abonelikten şu an. Çık çık çık. Asıl bayrak.
Aslında. Bayrakları sökler, sök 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 oldu.
Aynen, neyse beyler. Hadi hadi.
Kapat.
Alper, Alper sen niye buradasın çok ya? Bir Alper, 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 Alper.
Şey. Şaka değil bak yüzü.
Tafkan abi senden Azat'ı trollüyor.
La nasıl söylüyor? Herkese merhaba, yabancı olan kanalından. Ve
Abi çok zor ya onu bilmek.
Hay haykırıyorum.
Evet, öyle bir şey.
Öyle.
<laughs> Çıldırıyor.
Abi niye trollüyorsun sen bu adamı ya?
Adam çıldırıyor ya. En komik anı orası zaten.
Bir de orijinalini Azat'tan duyalım. Hadi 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 hadi.
Dışarıda mı olur lan?
Evet. Evet dinliyoruz seni.
Hazır mıyız?
Evet.
Evet.
Evet. Başı şöyle başlıyor çünkü eller kollardan enerji alıyorum. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı kanalından Azat.
Evet. Evet. Evet şimdi e, klonlanıyor ekran buraya. Ekran klonlanıyor.
Azat. Ve, ve bugün Melih oynuyor.
Abi çok iyi ya.
Ben bunun bak buraya şimdi koyduğumu gör.
Abi çok enerjik geliyor ama ya.
Neden bu kadar gülüyorsun?
<laughs> Ne yapıyorsun ya, sorun
Arkadaşlar Dabbe bayıldı.
Planı zaman kendi elektriğini aldığı için şifreyi alıyor.
Dabbe.
Kendi içindeki şeyde üç G bağlantısı da kendi bilgisayarına atıyor.
Oha Dabbe baygın Dabbe.
Dabbe dört.
Her girin yazıları oraya
Oğlum
Yasaklanan.
aktarıyor.
harbi Dabbe bayıldı lan.
Mouse yaptığın her bir hareketi onlara giriyor falan.
Love me when love me when love me. Oh, I need someone to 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 love.